Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil habibil mahbubil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve kutul ervahi ve gizaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Evet, dünya rahatı ve nimetlerinin kıymetinin durumuyla ilgili hadisler. Bu bölüme geçtik. <coughs> Beni Fihr'in kardeşi El-Müstevrid radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyururken işittim. Ahiret nimetleri karşısında dünya nimetlerinin durumu ve değeri ancak birinizin el parmağını denizin içine koyması durumu gibidir. Artık parmağın o sudan ne ile döneceğine bir bakıversin. Bir başka hadis Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'den şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hasır üzerinde yattı. Hasır onun mübarek derisinde iz yaptı. Bunun üzerine ben, babam, anam sana feda olsun ya Resulallah. Keşke bize haber vereydin de senin için hasır üstüne seni onun yani iz yapmasından koruyacak bir şey serseydik dedim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben dünya nimetleriyle beraber değilim. Benim dünya ile beraberliğim ancak bir ağacın altında biraz gölgelenip dinlenip sonra giden ve o ağacı bırakan yolcu bir binicinin ağaçla beraberliği gibidir buyurdu. Evet, bu hadisler, bu bölümde okuyacağımız hadisler ve bu devamı gelecek olan hadisler hepimize ibret olsun. Peygamber aleyhissalatü vesselama özenen, Resulullah'ın yolundan gittiğini söyleyen, Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın varisi durumunda olduğu davasında olan insanların nasıl bir hayat tarzı seçmeleri, neye razı olmaları gerektiğinin en güzel işaretleridir. Bunlar hadis. Bunlar Resulullah aleyhissalatü vesselamın ve sahabenin bize naklettiği şeylerdir. Herkes kendi hayatına baksın. Buna ne kadar uyuyor, buna ne kadar riayet ediyor, ona göre de kendi hükmünü versin. El-Müstevrid radıyallahu anh'ın hadisini Müslim ve Tirmizi de rivayet etmişlerdir. Bu hadiste dünya hayatı ve nimetlerinin ahiret hayatı ve nimetleri karşısında değersiz olduğuna işaret edilerek Ahiret nimetleri karşısında dünyanın bütün nimetleri bir el parmağını denize sokup çıkarma neticesinde parmakla gelecek suya benzetilmiştir. Evet, denize sokulup çıkarılan el parmağı ile çıkarılacak su miktarı ne kadar az ise ahiret nimetleri ve mutluluğu karşısında dünya mutluluğu ve nimetleri de o kadar az ve değersizdir. İbn Mes'ud radıyallahu anhuma'nın hadisini Tirmizi, Ahmed ve Hakim de rivayet etmişlerdir. Bu hadiste de dünya hayatının hızlı geçiciliği ve azlığı yolcunun bir ağacın gölgesine biraz gölgelenip oradan ayrılmasına benzetilmiştir. Bu hadis Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sade hayatını da göstermektedir. Evet. Sehl bin Sa'd radıyallahu anhuma'dan şöyle demiştir. Biz Zülhuleyfe'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beraberindeydik. O şişkinlikten ayağı havaya kalkmış murdar bir davarla ani olarak karşılaştı. Bunun üzerine o şu murdar, yani ölmüş olan davarın, hayvanın yani sahibinin yanında kıymetsiz olduğunu görüyor musunuz veya biliyor musunuz? Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah katında dünya sahibi yanında şu davardan daha kıymetsizdir. Ve eğer dünya Allah katında bir sivrisinek kanadı kadar kıymetli olsaydı Allah bir kafire dünya sularından bir damla bile hiç içirmezdi buyurdu. El-Müstevrid bin Şeddad radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem atılmış murdar bir sahle, yani kuzu veya oğlak üzerine vardığı zaman beraberinde bulunan kervan içinde ben de muhakkak vardım. El-Müstevrid demiştir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam o ölü hayvanın başına vardıktan sonra şu murdar hayvanın sahipleri yanında kıymetsiz olduğunu görüyor veya biliyor musunuz buyurdu. Veya buyurduğu gibidir. El-Müstevrid demiştir ki bu soru üzerine ya Resulallah, sahipleri onu ancak kıymetsizliğinden dolayı atmışlar denildi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yanında dünya sahipleri yanında şu hayvandan daha kıymetsizdir buyurdu. Sehl radıyallahu anh'ın hadisinin Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'a ait bölümünün bir benzerini Tirmizi de rivayet etmiş ve sahih garip olduğunu söylemiştir.
Oradaki yani Tirmizi'deki metin şöyledir. Eğer dünya Allah katında bir sivrisinek kanadı kadar kıymet taşısaydı Allah kafire ondan bir yudum su içirmezdi. El-Müstevrid radıyallahu anh hadisini Tirmizi ve Ahmet de rivayet etmişlerdir. Müslim de bunun bir benzerini Zühd kitabının başında Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet etmiştir. Tuhfe yazarı şöyle diyor. Sehl radıyallahu anh'ın hadisinin izahı bölümünde şu sözleri ifade ediyor. Yani eğer Allah katında dünya hayatının bir kıymeti olmuş olsaydı kafire bir yudum su bile verilmezdi. Çünkü kafir kişi Allah'ın düşmanıdır. Düşmana kıymeti sayılan hiçbir şey verilmez. Dünya Allah katında hiçbir değer taşımadığı için veli, yani Allah'ın sevgili kulu durumunda olan mübarek zatlara dünyalık şeyler pek verilmez. Nitekim bir hadiste biriniz hasta kişiyi sudan koruduğu gibi şüphesiz Allah da mümin kulunu dünyadan korur buyurulmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu buyururken işittim. Dünya mel'undur. Yani Allah katında kabule şayan olmaktan, onun iltifatından uzaktır. Dünyadaki şeyler de mel'undur. Ancak Allah'ı anmak, Allah'ın sevdiği veya Allah'ı anmaya yakın uygun şeyler, alim ve ilim öğrenenin dini ilimlerle meşguliyetleri bu hükmün dışındadır. Ne kadar muazzam bir hadis ve ne kadar büyük bir dehşet hepimizin hayatı için. Bu hadisi Tirmizi ve Beyhaki de rivayet etmişlerdir. Mel'un lanetlenmiş. Yani Allah'ın rahmetinden uzak olan şey demektir. Burada Allah katında makbul olmayan, onun iltifat ve sevgisinden uzak olan şey demektir. Yani dünya melundur derken dünya Allah katında makbul değildir. Dünya Allah'ın iltifatına ve sevgisine mazhar değildir. Dünya Allah'ın iltifat ve sevgisinden uzak olan bir şeydir. Dünyadan maksat da insanı Allah'ı anmaktan alıkoyan, Allah'tan uzaklaştıran şeyler. Dünya derken yani fiziki anlamdaki dünya değil. Dünyanın Allah'ı unutturan, Allah'ın zikrinden alıkoyan, insanı Allah'a isyan etmeye teşvik eden, yönelten şeyleridir. Lanetlenen yoksa bu ev, bu dünya, bu yer, bu tarla, bu bahçe, bu gezegen değildir yani. Dünyanın maddi yönü değildir. Fiziki olarak dünya değildir. Ama dünyaya ait şeyler eğer size Allah'ı, Rabbinizi, ahireti unutturuyorsa, ibadeti unutturuyorsa, haram ile helale dikkat etmeyi, riayet etmeyi unutturuyorsa, işte o dünya, o dünya, o haliyle dünya, o dünya sevgisi, o dünya bağlılığı melundur, lanetlenmiştir. Allah'ın sevmediği bir şeydir.
Tuhfe yazarının beyanına göre El-Kari El-Mirkat'ta bana öyle geliyor ki hadisten şu mana kastedilmiştir. Dünyada Allah'ı anmak, din alimi ve dini ilimleri öğrenmeye çalışanlardan başka ne varsa hiçbiri övgüye layık değildir. Bilakis aldatıcı olması hasebiyle yerilmiştir. Demek ki nedir? Dünyada makbul olan şey ki bizim nazarımızda, madem ki Allah'ın katında makbul olan şey ne odur, bizim de gözümüzde öyle olmalıdır. Kalabalıklar, insanların iltifatları, şöhret, tanınmış olmak, mal mülk sahibi olmak, zengin olmak, ticaretle, siyasetle belli bir yerlere gelmiş olmak, belli makamlara gelmiş olmak, efendime söyleyeyim övgü dolu sözler, bunların hiçbirisinin size ahirette faydası yok. Hatta bunların hiçbirisinden Allah razı değildir. Bitti. Allah'ın razı olduğu şey Allah'ı zikretmektir. Bir, Allah'ın razı olduğu ve sevdiği şey din alimleridir. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şey dini ilimleri tahsil etmek ve din ilmi talipleri, yani medreselerin talebeleridir. Medreselerin üstadları ve medreselerin talebeleri. El-Münavi de dünyada Allah'ı anmak, din alimi ve dini ilimleri öğrenmeye çalışanlardan başka ne varsa hiçbiri övgüye layık değildir. Bilakis aldatıcı olması hasebiyle yerilmiştir. El-Münavi de dünya melundur cümlesi şöyle yorumlanır. Dünyanın aldatıcı şeyleri peygamber ve ermiş kullar tarafından terk edilmiştir diyor. Demek ki bu söylediğimiz şeyler var ya, para, makam, mevki, işte bu, <laughs> yani siyaset, ticaret derken bunu artık anlarsınız bunun şeylerini. Bunlar hepsi hem peygamberler hem de Allah'ın dostları olan veliler tarafından bu işler, bu şeyler terk edilmiştir. Asla, asla iltifata, asla ilgiye, alakaya düçar olmamışlardır. Hadisin ve ma vela ve ma valahu cümlesi iki şekilde manalandırılmıştır. Birincisi Allah'ın sevdiği iyi işler, ikincisi Allah'ı anmaya yakın, uygun şeyler. Evet. Hulasa dünya hayatında Allah'ı anmak, ona kulluk ve ibadet etmek, buna uygun söz, fiil, durum ve davranışlar ile dini ilimlerle meşguliyetler dışında kalan ve insanı Allah'tan uzaklaştıran dünya cilveleri, dünyanın eğlenceleri, aldatıcı şeyler, oyalayıcı şeyler Allah nazarında makbul ve sevimli olmayıp bilakis menfurdur, yani nefrete şayandır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu demiştir. Dünya müminin zindanı ve kafirin cennetidir. Bu hadisi Müslim, Tirmizi ve Ahmed de, bunlar niye söylüyorum? Bu hadisler sadece İbn-i Mace'de olan hadisler değil. Bu hadisler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyrukları bakın hemen hemen birçok hadis kitaplarında yer alıyor. Allah bize bu sözlerden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek buyruklarından ibret almayı nasip etsin. Bu hadisi Müslim, Tirmizi ve Ahmed de rivayet etmişlerdir. Sindi, dünyanın mümin için zindan ve kafir için cennet sayılması sebebiyle ilgili olarak, çünkü mümin dünya hayatına bol nimetler içinde olsa bile, bakın gidin fakir olun, yoksul olun, bir lokma ekmeğe muhtaç olun, milletin sırtından geçinin demiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İslam böyle bir şeyi önermiyor. Kendinizi fakirleştirin veya toplumunuzu fakirleştirin, milletinizi yoksullaştırın demiyor. Tam aksine dünya hayatına bol nimetler içinde olsanız bile cennetteki nimetler onun için çok daha üstün ve hayırlıdır. Bunu unutmayınız hiçbir zaman. Kafir dünya hayatında sıkıntı içinde olsa bile o sıkıntılı hayatı cehennemdeki halden nazaran cennet hayatı gibidirler. Yani biz elhamdülillah Müslümanız. Allah-u Teala bize nimet vermiş. Bolluk içinde olabiliriz. Rahatlık içerisinde olabiliriz. Birçok imkanlar elimizde olabilir ama dünyanın hangi imkanları bizde olursa olsun, Allah-u Teala bize neler vermiş olursa olsun, cennetin nimetleri karşısında onların hiçbir hükmü yok. Cennete gitsek, Allah bizi affetse, yarın cennetten dönüp de geçmişimize, dünya hayatımıza baksak, biz hakikaten cehennem gibi bir hayat yaşamışız diyeceğiz. Çünkü cennetteki nimetler o kadar büyük ve muazzamdır. Kafir ise burada hasta bile olsa, fakir bile olsa, açlık bile çekse cehenneme gittiği zaman ona o fakir olduğu, aç olduğu dünya cennet gibi gelecektir. Cehennemin azabı karşısında. Tuhfe yazarının naklen beyanına göre Nevevi bu hadisin izahı bölümünde bu hadisin manası şöyledir. Mümin dünya hayatında haram olan nefsi arzulardan ve şehvete yönelik davranışlardan, keza mekruh olan şeylerden men edilmekle ve nefse zor gelen bir takım ibadetlerin yükümlülüğü altına sokulmakla bir nevi zindana atılmış gibidir. Yani biz kendimizi bilerek zindana atıyoruz. Nasıl atıyoruz? İstediğimizi yapmayarak. Doğru mu? Canımız zina etmek ister, hırsızlık yapmak ister, dedikodu yapmak, atmak ister, yalan atmak ister, iftira atmak ister, insanlara kötülük yapmak ister, bazı insanların ayaklarını kaydırmak ister. Nefs her şey ister Nefs her şeyi talep edebilir ama biz nefsin o arzularını gemleyerek kendimizi zindanda yaşatıyoruz. O zindan nedir? Allah'ın koyduğu sınırlardır. Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu hudutlardır. O hudutları biz kendimiz için bir kafes gibi görüyoruz. Kendimizi bile bile Allah'ın istediği bir hapse, bir kodese tıkıyoruz tabiri caizse. Bir manası böyledir diyor. Çünkü hareketleri kısıtlanmıştır. Vefat ettiği zaman yasaklamalar, yükümlülükler kalktığı için rahata kavuşmuş, serbest bırakılmış olarak Allah'ın kendisi için hazırlamış olduğu ebedi nimetlere ve tam mutluluğa erişmiş olur. Kafir ise geçici olan dünya hayatında bir takım nimetlere kavuşmuş olabilir. Öldüğü zaman ise sonsuza dek azap içinde kalacak mutsuz bir kimsedir. Evet. Allahu Teala bunlardan ibret almayı nasip etsin. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vücudumun bazısını, yani benim bedenimin tuttuğu iki omuzumu tuttu ve ya Abdullah, sen dünyada vatanından uzak bir yabancı gibi yahut bir yoldan geçen yolcu gibi ol ve kendi nefsini mezarlar halkından, ölülerden say buyurdu. Bu hadisi Tirmizi ve Ahmed de rivayet etmişlerdir. Buhari de bunu rivayet etmiş fakat hadisin son cümlesi olan وَعُدْ نَفْسَكَ مِنْ اَهْلِ الْقُبُورِ ve kendi nefsini mezarlar halkından say cümlesini rivayet etmemiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın iki omuzunu tuttuğu Buhari'nin rivayetini açıklanmıştır. Bu rivayet müellifimizin ve Tirmizi'nin rivayetlerini açıklamış olur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın omuzlarını tutmasının hikmeti buyurmak istediği nasihat için İbn Ömer'in dikkatini çekmek, iyi dinlemesini sağlamaktır. Hadiste geçen garip kelimesi memleketinden ve yakınlarından uzak olan kimsedir ki buna yabancı denilir. Abiri sebil kelimesi ise bir yoldan geçen yolcu gibidir. Bakın bu hadis o kadar mükemmel ki ben şimdi biraz da Tuhfe yazarından bu hadisin açıklamasını yapacağım. Ondan sonra bakın bizim yaşadığımız bu dünyaya nasıl bakmamız gerekir. Bizim oturup yaptığımız zikirler, tefekkürler, rabıtalar, hatmeler bizi sonunda nereye götürecek? Bizi sonunda nereye vardıracak? Bu hadiste bile Allah'ı zikretmenin, Allah'a ibadet etmenin, Allah'a yönelmenin hatta dünyada bile bizi selam ve esenlik yurduna ulaştırabileceğini, Rabbimizin muhabbetine ve rızasına kavuşturabileceğini, böylece yabancılıktan, gurbetten ve gariplikten kurtulabileceğimizi ifade ediyor. Biz gurbetteyiz. Garip demek gurbette olan demektir. Allah'tan uzak düşülen her yer bizim için gurbettir. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan uzak düşülen her yer gurbettir. Evet.
Garip bir kimse veya bir yoldan geçen, Tıbi bu hadisi öyle izah ediyor. Bir yolcu gibi ol cümlesine geçen ev veya kelimesi tereddüt ve şüphe anlamında değil, muhayyerlik ve mübahlık içindir. Yani istersen garip gibi ol, istersen geçici yolcu gibi ol. Bunlardan birisine benzemekte serbestsin. En güzeli bu kelimenin bel yani bilakis manasına yorum olmasıdır. Yani kendini Allah yoluna veren şuurlu mümin önce gurbet diyarında bulunan yurtsuz ve kimsesiz kimseye benzetilmiş, daha sonra buradan vazgeçilerek yoldan geçen yolcuya benzetilmiştir. Çünkü gurbet diyarında bulunan kimsesiz kişi bazen bir barınak bulur ve bir çevre yapar, eş dost edinir. Yoldan geçen yolcunun ise kimsesizlik, yalnızlık ve tehlikeler bakımından durumu daha fenadır. Yolcu kişi hareket ettiği memleketten varacağı memlekete kadar yol boyunca nice dereleri, tepeleri kat etmek, yırtıcı hayvanlar, soyguncular ve benzeri zarar verici şeylerle karşılaşmak durumunda olabilir. Can ve mal güvenliğini yitirmiş olabilir. Bu itibarla bir saat bile durmadan, mola vermeden yoluna devam etmek zaruretini duyabilir. Bu itibarla Allah yolunda yürüyen kişinin yolcuya benzetilmesi daha güzeldir. Bunun içindir ki İbn Ömer radıyallahu anhuma bu hadisi rivayet ettikten sonra ravisi Leyse bir rivayette de Mücahid'e hitaben akşama erişince sabahı gözleme. Sabaha erişince de akşamı gözleme. Sağlıklı olduğun zamanın bir bölümünü hastalık zamanın için ayır. Hayatının bir kısmını da ölümün için tahsis et demiştir. Allahu Teala ibret almayı, nasihat almayı, aklımıza ve kalbimize koymayı ve gereğini yapmayı hepimize nasip etsin. Cenab-ı Allah dünyanın her tarafında cihad eden müminlere yardım etsin. Allahu Teala onları muzaffer kılsın. Cenab-ı Allah İslam düşmanlarına imkan ve fırsat vermesin. Allahu Teala ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hastalarımıza şifa buyursun. Darda olan kardeşlerimize de Rabbim hayırlı kapılar açsın. Borçlarını, sıkıntılarını bir an önce bitirmeyi nasip etsin. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha.